Diyor.
Öyle diyor. Biz diyor antrenmanlarda oyuncularımıza en iyisini veriyoruz. Bunlar yapamıyor diyor. Ben de en iyisini bekliyorum.
İyi bunlar ya bunlar yapamıyor da ya ya güzel hocam.
Antrenmanlarda verdiğimi bekliyorum diyor. Bu, bu var ya,
Çok güzel, güzel hocam. Sen bunu diyorsun da sen burası Premier Lig City ile Liverpool'la falan Chelsea'yle falan Arsenal'le yarışmıyorsun. Ya yarıştığın takım bütçelere bak. Sen Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en büyük ücretini alan teknik adamsın. Fenerbahçe gelmiş geçmiş şu ana kadar bonservis ve futbolcu maaşıyla en e, bana göre şu ana kadar en pahalı takımını kurdu. Sen böyle bir takımda antrenörlük yapıyorsun. Geçen sene doksan dokuz puan almış takımı devraldın. Sen de diyorsun ki, sen diyorsun ki, sen diyorsun ki, sen
tabii bir enkaz falan devralmadın yani. Gayet iyi takım aldın.
En iyi takımı devraldı.
yani sen, sen ben çok iyi antrenörüm, oyuncuların kalitesi yok. Ya kalitesi diyorum ya, burası Premier Lig değil.
Biz en iyisini veriyoruz, onlar veremiyor diyor işte.
Onlar ya burası Premier Lig değil. Verirsin de hani Arsenal'e boyunu hani boy ölçüşemezsin City ile Liverpool'la vesaire. Anlarım. Sen oynadığın takımlara bak ya.
Mourinho'nun performansını hazırlar mısınız ilk bölümdeki, ilk yarıdaki?
Ya Fener Fenerbahçe bir kere en önemli şunu masaya yatırmalı. Bir öz eleştiri yapmalı. Mourinho, ben sana söyleyeyim mi? İlk Ocak ayına kadar performansıyla sınıfta kalmıştır. Büyük hayal kırıklığıdır Fenerbahçe için ve Türk futbolu için. Devamlı saha içini konuşan, bugün bile koridoru şunu bilmem ne konuşan, Türk futbolunu şikayet eden, oğlundan başka kimsenin yok seyretmez bunu diyen, hep bunu bunu söyleyen ama otuz milyon euroyu da iki senelik indirecek olan, şimdi feshetsen parasını isteyecek, babasını bile tanımayan bu konuda, mukavele konusunda bir profesyonel uzman olmuş bu konularda, her yerden bu parayı da almış.
Sürekli şikayet ediyor ya. Tabii.
Bunun için bana göre Mourinho büyük bak, Mourinho büyük hayal kırıklığı.
En büyük geliri bitirmediği şeylerden zaten. Sözleşmelerden.
Türk bak bu senenin en kötülerini seçsen her sene seçiliyor ya, Jose Mourinho'dur. İlk altı aya Ocak ayında ikinci yarı başlayıncaya kadar Mourinho tam sınıfta kalıp bir hayal kırıklığıdır. Sağ içi ve sağ dışında.
Şimdi oynanan futbola baktığımız zaman keyif veren, rakibini baskı altına alan, ısıran, isteyen bir takımı göremiyoruz. Mourinho sezon başında ne dedi? Hakem kararları üzerine konuşmaya başladı. Saha dışında kaldı. Şimdi pabuç pahalı. Şimdi devre arası koridorlarda olan bitene giriyor. Sahanın içine gel Mourinho.
Şimdi artık oyunculara konuşmaya başladı.
Sa
Ben en iyisini yapıyorum.
o da oraya da geleceğim.
Bir hakemlerden konuştu. Şimdi oyunculardan konuşuyor.
Şimdi oyunculara bunu bırakıp kendini kusursuz ve mükemmel görüp oyuncuların üzerine bırakırsan o iş bitti.
Tabii tabii. Bir de tehlikeli iş Mustafa Hocam.
Çok tehlikeli ve bitti o iş.
Bak ne gibi oyuncuların nasıl yüzüne bakacaksın?
Ben oyuncu olsam kusura bakma derim yani.
Ya bir şey söyleyeceğim sana. Kuntz niye gitti milli takımdan? He? altı tane yedin Avusturya milli takımından.
Oyuncular.
Bak oyuncuları suçladın.
Doğru.
Kuntz ertesi gün Daha önceki Mehmet Bey federasyonu yolladı, doğru mu?
Güle güle.
Arkasından hemen Hakan Çalhanoğlu falan İtalya'dan Montella geldi. Niye gitti oradaki oyuncuları eleştirdi diye. Şimdi iş ya diyor ki bende hata yok diyor, bu oyuncularda nasıl yüzüne bakacaksın? Biz şey her şeyi eksiksiz yapıyorsun. Ya kardeşim ben onu bilmem. Senin aldığın rakam büyük. Sen büyük antrenörsün, tamam. Biz antrenman seyretmiyoruz. Biz hepimiz ne yapıyoruz? Maçı seyrediyoruz. Maça göre yorum yapıyoruz. Bu takım pres yapmıyor. Karşı pres yapmıyor. Set hücumu yok. Saha içinde hissettirmiyor gol atacağını. Şampiyon olacağını hissettirmiyor. Ya bu takım birçok sıkıntıları var saha içinde. Yani sen bunları çözemiyorsun ve de sonucunda diyorsun ki bana ya bende hata yok, oyuncuda var. Ya biz de üç aşağı beş yukarı futboldan anlıyoruz ya, burası da bu ülke bu kadar geri değil. Bu insanla bravo.
Patagonya değil burası da yani.
Bu insanları bu kadar da hani yok sayma.
Kesinlikle değil tabii.
Ya Premier Ligi, İtalya'yı vesaire. Biz de futboldan anlıyoruz kardeşim.
İyiyse git kardeşim o zaman, çok iyiyse orada seviyorlarsa.
Benim gibi birçok insan da Şenol kardeşim de Mustafa hocam da sen de değerli yorumcular öbür televizyonlarda da anlayanlar tabii var. Anlamayan da var. Var tabii ki, doğru. Ama senin de biz üç aşağı beş yukarı ne oynattığını biz görelim.
Ya zaten Allah atomu parçalamıyoruz ki, futbol konuşuyoruz ya.
Ona göre bir tahlil edelim. Aynen, bravo.
Sanki atomu parçalıyoruz.
Bravo.
Neyi anlamadım ben de. Böyle sanki çok inanılmaz bir şey var.
Bu nedir abi ya? Şimdi iş nereye geldi?
Anlaşılmayacak şeyler. Mourinho'nun karnesi burada.
Bende hata yok.
yirmi altı maçın on birinde puan kaybetmiş Jose Mourinho. on altı maç ligde on bir galibiyet, üç beraberlik, iki yenilgi almış on altı maçta. beşinde puan kaybetmiş, üçte birinde. Bu tarafta on maçta da dört galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet. yüzde altmışında puan kaybetmiş Avrupa'da da. Öyle mi?
Valla zaten bunu ben bir şey söyleyeyim mi? on beş milyon euro, iki senelik otuz milyon euroya gerek yoktu. Altyapıdan bir antrenöre kırk bin lira muhakkak kırk bin lira verseydin üç aşağı beş yukarı bu kadar karne çıkardı. Bundan daha iyisi de olabilirdi. Bak ciddi söylüyorum. Bak bundan daha iyisi de olabilirdi. Bunun için otuz milyon euroya yatırım yapmaya gerek yoktu. Ya bir de bak para verilir, ben parasına değil. Bir şeyin sorumluluğunu bir insan kabul eder ya. Ya bir insan olmuyorsa, başarırsa kabul eder abi. Hayatta da böyledir. Her şeyin hayatım boyunca ben kendimce sorumluluğunu her zaman taşıdım abi, verdim. Ben işler iyi gitmiyorum, program yapamam, bilmem ne, kötü mü abi? Ben bırakırım abi. Ben para para kazanma derdinde olmadım. Antrenörlükte de olmuyorsa bitti abi. Olmuyor, buyurun ben bıraktım. Süper Lig'de de alacağım bıraktım bir buçuk sene. T F B birde de bıraktım. Hiç olmuyorsa kıvırmadım. Evet dedim, haklısınız, bitti kardeşim. Bırakıp bırak, bitti. Sorumluluğu alır insan. Bu böyledir. Hayatımız boyunca da biz böyle öğrendik ailemizden. Ya kardeşim sen Jose Mourinho, sen bir sorumluluk al. Ya de ki geçen seneki iyi giden iş, yirmi bir galibiyet var. Geçen sene müthiş bir takım var. Ya tamam işler puan kötü gidiyor. Ben yapmak istiyorum, olmuyor. Bütün hata bende de. Şunu eksik yapıyoruz da şöyle daha fazla çalışacağız da bir şeyler, yani bir şeyler söyle.
Peki.
Bu böyle bir şey var mı ya?
Ben o zaman şöyle bir geleyim. Size geçen yılın ilk on altı maçıyla bu yılın ilk on altı maçındaki Fenerbahçe rakamlarını anlatayım size.
Heh. Bravo.
İsmail Hoca'nın ne günahı vardı ya?
Hocam, hoca üzerinden gitmiyorum ya. Bakın burada Saha. Sahanın sahadaki rakamlar.
Ender çok güzel söyledi. Hoca yüzünden değil, sağdaki diyor.
A hocası, A hocası, B hocası.
Sağ yalan söylemez diyor. Bravo, bravo, bravo.
A hocası, B
Çok güzel söylüyor.
B hocası.
hocası. Geçen yıl, bu yıl.
İstatistikler ortada.
on dört galibiyet almış A hocası. Geçen yıl. Bu şu ana kadar olan bölümde. Bir beraberlik, bir yenilgisi varmış. Yani on altı maçın ikisinde puan kaybetmiş. B hocası, B hocası özel bir hocadır. on bir galibiyet almış, üç beraberlik almış, iki yenilgi almış B hocası.
beş iki mağlup.
kırk dört gol atmış A hocası, B hocası kırk gol atmış. Yedikleri goller on dört, on beş. Şut on altı virgül dört, yirmi dokuz virgül dokuz. Şut sayısı artmış. İsabetli şuta bakın. altı virgül sekiz, altı virgül üç.
Yakın.
O kadar şutun isabeti nereye inmiş? Dörtte bire inmiş. Burada altı virgül sekiz daha. Topa sahip olma daha fazlaymış. Kornerleri daha çok kullanıyor takım. Topa daha çok sahip olan, daha isabetli şut atan, daha az gol yiyen, daha çok gol atan ve sadece iki kere puan kaybeden bir takım varmış. Geçen yıl ya da A hocasının zamanında diyelim
Evet öyle diyelim.
Bu sadece uzun sürede böyle devam etti yani.
on altı haftada.
on dört maçlık bir serüvenin daha yirmi yirmi bir maçı kadar falan da çıktı bu Ender. Daha da uzuna gitti yani. Ha burada Mor
Hocam hiç bak A hocası, B hocası.
Hocam A hocası İsmail Kartal, B hocası Mourinho. Böyle net bir şekilde resmi ortaya koyalım. Biz yani kibarlık yapa yapa da fazla kibar olmayalım. Biz şimdi bak demin Reha Hoca'nın anlattıklarının ben devamını şöyle diyeyim. Geliyorsun kardeşim, sen bütçesi en iyi takımda çalışıyorsun Türkiye'de ya. Hadi ben senin Avrupa'daki maçlarına bir şey demiyorum. Ama bütçesi üç milyon beş milyon olan takımlara puan veriyorsan o zaman sen harbiden burada ne işin var? Çıkıp da böyle demeçler verip insanları böyle küçük duruma düşürme. Bizim ülkemizin insanları futboldan anlıyor. Futbolu çok seviyor. Futbolu çok bilen insanlarımız var. Yani burada insanlara futbolu bilmiyormuş gibi. Maçtan sonra verdiğin demeçler, bugünkü verdiğin demeçler, bugüne kadar benim oyuncular her şeyimdin dedin. Şimdi de diyorsun ki ben her şeyi yapıyorum ama oyuncular sahada bunu yapamıyor.
Veriyorum. Oyuncular. Olmadı.
E sen bunu dediğin zaman o soyunma odasına, oraya nasıl bir daha
Olmadı.
Hocam oyunculara geldi mi iş, matematiğe geldi mi iş,
gireceksin?
Bitti.
orada sıkıntı büyüktür.
Büyüktür. Çok büyüktür.
Ama işte orada profesyonel,
Matematiğe geldi, oyunculara
Ya,
hocam
geldi.
ya bir şey söyleyeyim.
orada profesyonellik devreye giriyor.
Fenerbahçe takımı Allah aşkına hocam
Profesyonellik, senin dediğini söyleyeyim. Profesyonellik ne biliyor musun? Mourinho'nun en güzel yaptığı profesyonellik, ben oradan Rihanna, Reha Hoca'nın anlattığı gibi şey değil.
algı algı yaratmak hocam.
Hani ben çeker alırım, yapamıyorsam giderim diyor ya. Reha Hoca gittim diyor. Mourinho öyle gitmez. Oturur, cukkayı alır öyle gider.
Peki Tadiç ne diyor?
En iyi profesyonel.
Devam edeceğiz. Unutmayın hocam sözünüzü. Bu bizim sorumluluğumuz.
Başkanımız, yöneticilerimiz, sportif direktörümüz bize fazlasıyla destek oluyor. Ha, bir dakika. Başkanımız, yöneticilerimiz, sportif direktörümüz.
Ne alaka? Branko ne alaka şimdi?
Ha bir dakika ya, kim yok orada?
Sportif direktör.
Mourinho yok.
Mourinho yok.
Dur bakayım, belki daha geriden geliyordur. Bunun sorumluları biziz. Hepimiz aynaya bakmalıyız. Kendimden başlayarak neyi daha yapab- iyi yapabiliriz sorgulamalıyız. Biziz diyor, biziz.
E destek veriyor
Kime?
Mourinho'ya da bu
Mourinho'ya.
Hayır.
kadarsa
Mourinho.
Nasıl Mourinho destek veriyor? Başkan, yönetici, sportif direktör, teknik direktörü saymamış.
Ama ama sorumlusu
Sen de bunun parçasısın demiş.
ama işte burada katılıyorum Ender, sonunda diyor sorumlusu biziz.
Sen de bunun parçasısın demiş. Hayır.
O zaman sorumlusu biziz derken Mourinho'yu da oraya katması gerekiyor.
bu kadar mı?
Tabii onu da katıyor. Yukarıdaki üç şey. Baksana hocam.
Tabii tabii tabii.
Başkan var, yönetici var, sportif, teknik direktörümüz demiyor. Teknik direktörümüz demiyor Tadic. Dušan Tadic de hani bir şeydir, tecrübeli bir oyuncudur.
Herhalde otuz altı yaşında yani tecrübede tabii tabii.
Akıllı bir akıllı bir oyuncu. Hani derler ya kaçın kurası diye, son derece deneyimli bir isim.
Tabii tabii.
Başkan, yönetici, sportif direktör demiş. Teknik direktör özellikle dememiş.
Burada
Bence unutmamıştır. Bence.
Herhalde.
Belki devamında demiştir bir şey olmalı.
ben var mı devamı?
Mourinho Mo, iyi de Mo, Mourinho unutulacak biri mi?
Devamı var mı? Demiş mi devamında? Biz de yanlış söylemeyelim sonra. Var. Bir bakalım, belki
Devamı var.
Ya bir bir de şu var bak.
söylemiştir. Teknik direktörün hakkını vermiştir canım. Sorumluluk almalıyız.
Tamam.
Geliyorum hocam.
Tabii tabii.
Hataları düzeltmek için bir erkek gibi öne çıkmamız gerekiyor. Herkes öz eleştirisini yapmalı. Tabii ki şanssızlıklar yaşıyoruz ama bunlar mazeret değil. Bizler Fenerbahçe'yiz. İyi bir görüntü sergilemedik. İyi sonuç alamadık. Bize inananları hayal kırıklığına uğrattık. Yani Tadic daha teknik direktör gibi konuşmuş vallahi.
Burada bir süpli, subliminal
Sorumluluk almış.
<laughs> Değil mi?
bir mesaj var.
He?
Arka planda bir yere gönderme var.
Bence subliminal dediği net veriyor ha.
Net mi? Var orada.
Bence net veriyor.
Direkt hedefe koymuş bence.
Ya şimdi teknik direktör Mourinho mu Tadic mi? Anlamadım Fenerbahçe'nin. Bir şey söyleyeyim mi? Çok böyle real, değil mi? Takımda ne var ne yok.
Hepsini anlatmış.
Gerçekleri ortaya koyan, taktik teknik olarak hem mental anlamda bunu ortaya koymuş. Mourinho'da şöyle bir şey var bir de bizde. Bizde maalesef böyle bir şey var. Bak yabancı merakı, böyle bir kompleks var ya falan.
Bir de insanları çok gözümüzde büyütüyoruz biz ya.
Mourinho eleştirilmez. Bak büyütüyoruz. Bravo.
Çok ya.
Bak şimdi Mourinho eleştiriyoruz ya Mourinho Ender, Mourinho eleştirilir mi?
Ya çok kötü bir huy bu ya. Yok Ender.
Ya sen eleş- kim eleştirecek kardeşim? Bu ülkede kim şuraya kamera, kim gelsin beraber?
Şunlar eleştirilebilir, bunlar da eleştirilemez mi?
Şunlar, bunlar, abi bu bir eleştiri, kim eleştirir abi? Kim eleştirir? Futbol oynamamış insanlar. Futbol oynamış kim abi?
Ben bunları da duydum. Ben çok iyi yorumcuyum. Teknik direktörlüğü yok, futbolculuğu bilmem ne. İki tane antrenman versen metodoloji, prensip antrenman çizemez. Kim o sizin düşündüğünüz hani eleştirilemez veya sen eleştiremezsin, sen eleştiremezmişsin. Kim eleştirir abi bunu bana söyleyin. Bu cahillikle gidin bu kafayla yabancılara paraları gömün. Bu kadar hayranlıkla bilmem ne verin paraları, karşılığı yok. Geçmişinde satın alın. Adam inişe doğru. Evet Mourinho önemli bir isimdir. yirmi altı kupası var. Yani Türkiye'de böyle bir şey Ender. yirmi altı kupası var. Önemli bir kimse eleştirmeyecek. Eleştirmek nedir biliyor musun?
Ya biz bir şey, bir dakika, biz geçmişine saygı duyuyoruz.
Biz biz fikir fikir duyuyoruz. Bak Ender sen bugün sen sen ben tabii bak bizim kanalda ben bu kadar seviyorum.
Saygı duymasak futbola olan inancımızı inkar ederiz. Ama geçmişte yaşanmıyor ki.
Mourinho'yu tabii ki yeri geldi arkadaşlar eleştiriyor. Ama belden aşağı biz de kimsenin vuranı görmedim. Biz futbolla ilgili söyledik.
Öyle bir şey olabilir mi canım?
Zaten sen izin vermezsin başımızda.
Öyle bir şey olabilir mi?
Bak şimdi sen izin vermezsin. Biz ne konuşuyoruz mesela? Teknik, taktik dördümüz değil mi? Bu eksik, şu eksik, bu. Ya adamlar öyle bir koruma kalkanını almış. Bu İsmail Hoca olsa İsmail Hoca'yı istifaya davet ederler. Mourinho böyle, Mourinho eleştir. Eleştiremez abi, siz böyle devam edin. Bak sonra diyorsunuz ya Mayıslar Galatasaray'ın, bu kafalarla Fenerbahçeler, yani var ya tavus kuşu gibi gömün abi kuma, kaldırmayın. Bu Galatasaray işte beşinci yıldızı da takar, sizin sayenizde altıyı da takar. Çünkü siz yani kapatmışız, bir kalkan var, görmüyorsunuz bir nasıl olduğunu, kötü gittiğini.
He. Bu arada arkadaşlarım şut rakamlarında da yanlışlık var dedi. Toplam şut da düşükmüş. İsabetli şutun dışında. on iki virgül dokuzmuş.
Baksana evet. Çok ciddi fark var ha. on altı on iki.
Ben de nasıl o kadar şut atabiliyor Fenerbahçe bu yıl dedim.
Evet ben de o, ben şimdi o ben bir dedim ki orta saha oyuncular hücuma destek vermiyor.
Söylerken Allah Allah ya dedim ben.
Ben ne geldi aklıma biliyor musun? Ya dedim en çok kilometre sarf eden kim? Orta saha oyuncuları. Ya bunlar dedim hücumda hiç gitmiyor etmiyor şut.
Geçen sene Fenerbahçe'nin
Yani bakın şutu, isabetli şutu, golü, bilmem her şeyi.
İsabetli şut, topa sahip olma, topa sahip olma.
Ender, geçen sene Fenerbahçe'nin en önemli yeri neresiydi ya?
Puan.
Orta sahasıydı. Orta sahası rakibe göz açtırmıyordu. Isırıyordu, kemiriyordu. Rakibi oynatmıyor.
Rakibi orta sahadan hocam geçirmiyor dediğin gibi.
Rakibi oynatmıyordu.
Geçirmiyordu.
Bir duvar kurmuştu orada, oynamıyordu. Artı bu istatistiklere bir şey daha eklemek lazım. Bu sene onun üstüne Saint-Maximin, En-Nesyri, Amrabat'ı transfer ettin.
İlavelerim var.
Tabii canım.
İlavelerin var.
Tabii, tabii, tabii.
Yani bunları da ilave ettikten sonra bunları koyuyorsun.
Kostić,
Kostic'in var, o da geldi. Şu geçen sene biz İsmail Kartal'da birkaç oyuncu sakatlandığı zaman bile maç kazanıyordu Türkiye Ligi'nde. Avrupa maçlarında kaybetti çoğunu.
Oğuz haftalarca oynamadı şimdi sakat ama Oğuz unutuldu. Oğuz da var gelenlerin arasında, Oğuz Aydın'da.
Yani şimdi hocanın buradaki böyle davranması, böyle konuşması hoş bir şey değil ya.
Neyse.
Taraftar artık bunları yiyemiyor.
Hocam,
Fenerbahçe taraftarı gerçekleri görmeye başladı.
Reha Hoca yalan söyleyebilir.
Peki
Ben yalan söyleyebilirim. Siz yalan söyleyebilirsiniz veya söylediklerimiz oturmayabilir.
yalan söylemeyiz de yanlış söylüyor. Hata yapabiliriz.
Yalan, yanlış, yalan ne?
Hata yapabilir.
Yanlış söyleyebilir. Hata yaptı. Ama şurası gerçek işte.
Tabii canım.
Bu tablo her her şeyin gerçeği burada işte.
O yorumsuz. Yorumsuz o.
Bu. Hepsi bu.
Ee, hocam Reklama gideceğim.